Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Galatasaray Karagümrük karşılaşmasının ardından Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Nergis.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Oğuz abi çok hızlı bir giriş yapıyorum. Galatasaray yardımcı antrenörü Levent Şahin dedi ki 20. dakikada Yedlin'e yapılanla net bir mesaj aldığımızı düşünüyorum. Ali Palabıyık maçın sonucuna etki etti dedi. Neler söylersin?
Şimdi evet, Levent Şahin'in sözlerine katılmamak mümkün değil. Bu konu üzerinden konuşacağız ama başka konuşacağımız maç değerlendirmesi onlar da olacak tabii ki. Şimdi Nergis, hepimiz futbol izliyoruz. Kendimize göre yorumlar yapıyoruz. Sadece düşünmeni istediğim bir şey var ve herkesin buna böyle bakmasını rica ediyorum. Lens'in Yedlin'e yapmış olduğu faulde bu hareket faulün daha ötesi. Yaralanmaya sebebiyet verebilecek bir pozisyon. Yani televizyonun gösterdiği pozisyonda ayak bileğinin nasıl döndüğü, o tabanın nasıl oraya bastığı ve basmayla kalıp ayağın geri çekilmeden, dizin kırılmadan, bakın bu söylediklerim önemli, darbenin daha da devamını devam ettirecek şekilde devam etmesi ve bu pozisyona çok yakın olan hakem Ali Palabıyık'ın bırakın kırmızı kartı, faul vermemesi, bana bunu futbol kuralları içinde değil, insanlık namına açıklayabilecek Türkiye Cumhuriyeti'nde tek bir insan var mıdır acaba? Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Ha, oluyor mu Türkiye'de? Oluyor. Şimdi biz Ali Palabıyık, öbür hafta başkası, öbür hafta Halil Umut Meler, o bu bilmem. Yani hakeme sığınarak devam etmeyi bir alışkanlıktan çıkartmamız lazım. Fakat yani 20. dakikada rakibinin 10 kişi kaldığı bir oyunda senin Galatasaray olarak kendi sahanda maçı kazanacağın aşikar. Ama buna izin verilmiyor. Buna müsaade etmiyor ve gözünün önünde olduğu halde bunu faulle bile değerlendiremiyor. Çünkü ceza sahasının içinde. Onu da bir tarafa bırakın. VAR'dan da çağrılmıyor. Hocam sen görmemiş olabilirsin. Yani görmeme ihtimali hiç yok da. Önünde çünkü. Görmemiş olabilirsin. Buna bir bakar mısın diye çağrılmıyor. Ama bir başka pozisyonda Galatasaray'da Babel'in, Donk'un kırmızı kart gördüğü pozisyonda VAR çağırıyor. Peki neden?
VAR görevini bu kadar güzel yapıyor. 3 kere VAR Galatasaray'la ilgili çağırdı. Bana göre üçünde de VAR haklıydı.
Hı hı.
Tamam, verdin. Peki Yedlin'in pozisyonunda neden VAR devreye girmedi? Hakem kötü niyetli. Belli. Peki VAR niye devreye girmedi? VAR da mı kötü niyetli? Kim var VAR'da? Suat Aslanboğa. Bakın bakalım Suat Aslanboğa ile Galatasaray neler yaşamış bu sene. Bunların hiçbiri sürpriz değil. Ben bunları söyledikten sonra yazıklar olsun diyorum. Yani milyonlarca insanın bu kadar üzüntüye boğan, bu kadar kaosa doğru sürüklemeye çalışan insanlara yazıklar olsun diyorum. Çünkü söyleyecek başka bir şey bile bulamıyorum. Çünkü Nergis bak bir şey var. İyi insan olmak hani zordur diyoruz ya.
Evet.
Bak artık öyle bir devirdeyiz ki iyi insan olmak kolay. Adil olmak zor. Adaletli olmak zor. Galatasaray'a karşı daha önceki maçları saymıyorum bile. Dünkü maçta art niyetli, vücut diliyle, bakışlarıyla, verdiği ve vermediği kararlarla Ali Palabıyık maçın sonucuna tesir etmiştir. Galatasaray'ın umutlarını tüketmiştir bana göre.
Peki Ali Palabıyık'ı bir kenara bıraktığımızda karşılaşma için ne söylersin? Yani Galatasaray için neler söylersin? Nasıl buldun takımı? Biraz sanki dün sosyal medyada eleştiriler takım ruhsuz gibi geldi. Sen ne söylersin bunların üzerine?
Bunu en iyi sen bilirsin. Daha Türkiye'de benim yaptığım bu yorumu hiç kimse yapmadan, kimse söylemeden Galatasaray'ın iyi oynadığını veya başka şeyleri sahada başardığını söylerlerken bile ben hep sana bir şey anlattım burada. Dedim ki Galatasaray'ın oyuncu yapısı eğer sahaya çıkan 11 kişi çok büyük bir motivasyon, çok büyük bir fizik gücü, çok büyük bir top rakipteyken topun arkasına geçerek büyük bir mücadele örneği gösteremezse Galatasaray'ın başarılı olması mümkün değil dedim. Anlattım. Bunları o dönem anlatırken de önde oynayan 4 tane oyuncudan bahsettim. O zaman Babel'i söyledim, Feghouli'yi söyledim, Arda'yı söyledim, Falcao'yu söyledim. Mustafa Muhammedler yoktu da. Bunları söylerken Emre Kılınçları, Emre Akbaba'ları söyledim.
Evet.
Bu oyuncularla Galatasaray'ın işi zor dedim. Galatasaray'ın devre arası transferlerinde dinamik, orta saha organizasyonlarında fizik gücü yüksek, futbol bilgisi yüksek oyuncuları kadrosuna katabilmesi şart dedim. Ama ben bunları söyledim de transferleri ben yapmıyorum. Ha bu benim görüşüm, beni bağlar. Doğrudur, yanlıştır. Ama gördüğüm ve anlattıklarımdan yola çıktığımda yine aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray'da hangi oyuncuyu tercih ederseniz edin, farklı sonuçları almanız çok kolay değil. Galatasaray gol pozisyonunu buluyor, kaçırıyor. Bunlar değil. Galatasaray rakibi karşılamakta, kendi kalesine gelen toplara Orta sahada duvar örebilecek, kendi arkada oynayan stoperlerinin önünde dalga kıran görevi görecek oyunculara sahip değil.
Hı hı.
Bunları yapamadığın zaman çok pozisyon görüyorsun. Üstüne de atak organizasyonlarında sonuç alamadığın zaman sonuçlar istediğin gibi olmuyor. Ya son 6 maçta 18 maçlık periyotta Galatasaray 13 puan kaybetmiş.
Evet.
5 puan kazanmış. Nasıl şampiyon olabilirsin? Maçlarını kazanamıyorsun. Onun için şimdi mesela bazı futbol ulemaları var.
<clears throat>
Futboldan falan anladıkları yok da. İşte onun yerine şu oynasaydı, bunun yerine de bu oynasaydı diyorlar ya.
Hı hı.
Galatasaray'da kaleci defans dörtlüsü haricinde kimi nerede oynatırsan oynat, saha içi taktiklerini değiştir, oyuncu tercihlerini değiştir. Sonuçlar bundan çok daha farklı gelmez. Dirençli değil. Hani kırılgan diyorlar ya, Galatasaray'da bazı oyuncular kırılgan diyor. Bunu hoca da söylüyor.
Hı hı.
Ya kırılganın da ötesinde. Fazla yumuşaklar bu oyuncular. Bunlar Galatasaray'da falan oynayamaz. Bak sana iddia ediyorum. İddia ediyorum. Ben hayatımın hiçbir döneminde Galatasaraylı oyuncuları sahadan çıkarken ıslıklamış ya da onlar için kötü sözler söylemiş bir insan değilim. Çok kızmışlığım olmuştur. Ama bana bir daha Şener Şen dahil, Şener isminde bir insanla konuşursam namerdim ya. Ya bu nasıl futbolcu arkadaş ya? Ya Galatasaray'da oynamanın bir bedeli var, bir kalitesi var, bir kalibrasyonu var. Bu adamlarla Ömer Bayram, Şener, efendim yani bazı oyun Emre Akbaba, yani bu oyuncularla Galatasaray'ın sezonu tamamlamaya çalışmaktan başka bir şansı yok. Onun için ben Etebo'yu da bunun içine katıyorum. Fizik gücü yüksek, belki orta sahada mücadele ediyor gözüküyor ama futbol bilgisi falan çok yüksek bir oyun değil.
Hı hı.
Oyuna ağırlığını koyamıyor çünkü. Mesela ben onu örneğini çok veriyorum. Beşiktaş'ta De Souza ile Atiba Atkinson'ın yapmış olduğu orta saha katkısını Galatasaray'da biz yakalayamadık. Mesela Galatasaray orta sahasıyla sadece Beşiktaş orta sahasında yer değiştir. Larin, Abubakar vesaire tel tel dökülürler.
Evet.
Onun için Galatasaray'ın bütün sorunu orta sahadan kaynaklandı bu sene.
Peki, şimdi Fatih Terim'le ilgili soracağım. Fatih Hoca iki karşılaşmadır kulübede bulunmuyor tabii ki.
Evet.
Bunun ne kadar etkisi oluyordur takıma? Herhalde çok etkisi oluyor diye düşünüyorum. Ayrıca Fatih Terim'e gelen eleştirileri de kabul ediyor musun? Ne söylersin?
Şimdi dünyada herkes eleştirilebilir. İnsanlar maç seyrediyorlar. Orada gördükleri teknik heyet dahil, kulüp başkanları, yöneticileri dahil, futbolcular dahil. Herkes eleştiri yapıyor. Eleştiri çok doğal bir hak. Herkes yapabilir bunu.
Hı hı.
Fatih Terim için de yapılabilir.
Bence de doğaldır. Ama Fatih Terim'le ilgili, mesela Fatih Terim'in bu sene görevi bıraktığını düşünelim.
Hı hı.
Acaba her şey çözülür mü?
Yani.
Yani bak bazı insanların değeri olmadığı zaman daha çok anlaşılır.
Hı hı.
Fatih Terim'i ben de hatalı buluyorum. Eleştirdiğim taraflar içimden çok oluyor. Çünkü dışımdan yaptığım zaman belli bir kitleye hitap ettiğimiz için bazı insanları da gaza getirmekmiş gibi oluyoruz. Benim Galatasaraylılığımda Galatasaray tarihinin en büyük başarılarını yaşatmış, milyonlarca çocuğun Galatasaraylı olmasını sağlamış, Galatasaray'ın gerçekten en büyük değerlerinden birisi olmuş bir insanı bu kadar böyle kurda kuşa yem edecek bir insan değilim ben. Eleştirenler eleştirebilir. Saygı duyarım.
Hı.
Ama ben Fatih Terim dahil başka değerler de var. Sırası zamanı geldiği zaman onlardan da bahsederim. O insanlar da dahil olmak üzere Galatasaray değerlerini çok kolay böyle kurda kuşa yem edecek bir insan değilim. Benim yetişme tarzım da, kişiliğim de buna müsait değil. Ama Fatih Terim'i teknik direktör olarak zaman zaman eleştirdiğim yerler var. Mesela en çok eleştirdiğim yerlerden bir tanesi Fatih Hoca'nın bu kadar çok ceza alması. Bunun sebeplerini anlıyorum. Bilerek tahrik ediliyor. Saha içinde hakem tarafından da yapılıyor. Saha dışından, kulübe arkasından müdahaleler oluyor. Ya bunları çözmek çok zor değil ya.
Evet.
Galatasaray yönetimi olarak Galatasaray kulübesinin arkasında yani zaten seyirci yok. Galatasaray kulübesinin arkasına koyarsın 2 tane, 3 tane insan. Bu insanlar da zaten camianın bildiği, tanıdığı, güvendiği insanlar olur. O insanlar da o insanlara olan saygılarından dolayı gelip kulübeye laf atmazlar, küfür etmezler, tahrik olmaz vesaire. Bunlar yapıldı mı? Hocamız da dönüp bakmama şansı var mı? Bakma. Sen baktığın zaman 30 milyon insan ceza alıyor. Sen baktığın zaman Galatasaray cezalandırılıyor ve bunu bilerek yapıyorlar. Ve bu isteniyor. Ve bu tuzağa her seferinde düşüyoruz.
Evet.
Yani Fatih Hoca takımın başında olmasıyla olmaması arasında çok ciddi fark var. Ama Fatih Hoca 34 maç Galatasaray'ın başında sahaya çıkmadı. Biz Fatih Hoca'yı takımın başında olsun diye istiyoruz.
Evet.
Çünkü onun etkisi, gücü takım içinde, saha kenarında çok fazla.
Hı hı.
Bu anlamda eleştirenlere de bir şey söyleyemeyiz yani.
Evet. Peki, şimdi 35. haftada Göztepe ile karşılaşacak Galatasaray. Bu karşılaşma için ne söylersin? Herhalde bir toplanır Galatasaray diye düşünüyorum.
Yani bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye Ligi'nde her zaman söylediğim bir şey, hangi takım kimle oynarsa oynasın maç düdüğü çalıp bitmeden kimse biz bu maçı kazanırız diyemez.
Evet.
Bunun birçok nedeni var. Anlatmaya kalksam şimdi program yetmez yani. Ama bununla ilgili olarak da başka zamanlar başka şeyler söyleyeceğim.
Hı
Fakat tamam, dünkü maçta hakem Galatasaray'ı biraz üzerine geldi. Efendim Yedlin'in pozisyonunda kırmızı kartı çıkartmadı. VAR ayrıca çağırmadı. Bunların hepsi etken. Tamam da ben Galatasaray'ın oynadığı futbolla şu anda şampiyon olacağını ve önümüzdeki maçları 7'de 7, 8'de 8 yapacağını inanamıyorum ki.
hı.
Onun için Göztepe maçına ben ne söyleyebilirim? Sen kendi sahandaki Karagümrük maçını kazanmadıktan sonra, kendi sahandaki Rizespor maçını kazanmadıktan sonra ben Göztepe deplasmanında Galatasaray işte gider şunu yapar bunu yapar kazanır diye dersem insanlar bana gülerler. Çünkü Galatasaray şu anda o ışığı veremiyor. Eskiden söylüyorduk Galatasaray bu hafta bu maçı alır diyorduk. Şimdi diyemiyoruz. Zaten bunu dedirtmemek için de başka bahaneler de var. Sırf saha içi yetersizlikler, saha içi bazı sıkıntılardan bahsetmeye gerek yok. Bunlar bu sene Galatasaray'a sistematik, periyodik olarak uygulandı ve Galatasaray şu anda bu durumu yaşıyor. Ama bak ne enteresan bir lig. Mesela ben Galatasaray'ı şu anda eleştiriyorum. Yedlin'in pozisyonu, hakemlere kızıyorum. Galatasaray şampiyonluk şansını büyük ölçüde yitirdi diyorum. Ama gel gelelim Beşiktaş bugün zannetmiyorum da bugün Erzurum'da kaybetse Galatasaray Beşiktaş'a bir puan daha yaklaşmış oluyor.
Evet.
Geçen haftaya göre bir puan daha avantajlı olmuş oluyor. Ben buna rağmen Galatasaray şampiyon olur diyemiyorum. Üstelik o Beşiktaş bizim sahamıza gelecek, bizimle oynayacak. Buna rağmen söyleyemiyorum. Bu ışığı göremiyorum.
Hı hı.
Benim sıkıntım bu.
Peki Oğuz abi.
Bu arada şunu söyleyeyim. Yani Galatasaray'da mesela benim çok Galatasaray'ı 2 sene üst üste şampiyon yapan kadronun özellikle sağ tarafında oynayan Mariano vardı. Sağ bek.
Hı hı.
Onun önünde Belhanda ile beraber, Feghouli ile beraber sağ tarafta inanılmaz organizasyonlar yapıyorlardı.
Hı hı.
Yani bu takım çalışmasının da ötesinde bir şey. Kendi futbol beceri ve bilgileriyle olan şeylerdi.
Hı hı.
Galatasaray bu sayede çok önemli <clears throat> avantajlar sağladı. Şampiyon oldu. Oradan nereye geldi takım? Şener'le oynuyorsun. Yedlin'le oynuyorsun. Efendim nerede onu da söyleyeyim de unutmuş olmayayım. Yani o kadar bazen sıkılıyoruz ki. Evet, onu söylüyorum. Şimdi gelmiş olduğun durumda sağ tarafta Şener'le oynuyorsun. Onun yanına orta sahadan Etebo giriyor. Yani futbol yetenekleri çok kısıtlı oyuncularla oynuyor Galatasaray.
Hı
Şimdi böyle olunca mesela Mariano'nun yeri dolmadı. Omar sakatlanmasaydı, o hastalığı geçirmeseydi de zaten dolmamıştı. Onun için evet, futbolu iyi futbolcularla, yetenekli oyuncularla oynamanın, futbol bilgisi yüksek oyuncularla oynamanın keyfi ayrı ama böyle bir sorunu var Galatasaray'ın. Oyunu o şekilde kuramıyor sağ tarafta.
Belki Belhanda için de sezon sonuna kadar beklenebilirdi Oğuz abi. Yani o konuda biraz yanlış bir adım atılmış olabilir mi acaba?
Şimdi bak Nergis, bütün kurumlarda esas olan kurumlardır ve kurumların devamlılığıdır.
Evet.
Burada bazen insanlar saygısızlık yapabilirler, bazen hadlerini aşabilirler ama yöneticilerin ve başkanların görevi sorunları çözmektir. Adı yönetici, yönetmek. Onun için bu sorunlar çözülebilirdi. Galatasaray Belhanda'yı sadece futbolcu olarak kaybettiği için değil, Galatasaray'dan gönderildiği andan itibaren Florya'daki en son bir resim var, veda resmi. O resme baktığınız zaman insanların ne kadar aslında buruk olduğunu da görüyorsunuz orada.
Evet.
Bence Belhanda sezon sonuna kadar kalmalıydı. Sezon sonu zaten mukavelesi bitiyor. Ve iyi bir yöneticilik örneği de göstererek Belhanda kadroda tutulmalıydı. Şu anda Galatasaray oyun kurma anlamında Belhanda'yı aramıyor mu zannediyorsunuz?
Arıyor tabii.
Arıyor. Halbuki biz en çok taraftarın 3 senedir göndermeye çalıştığı oyuncu Belhanda değil miydi? Diyordum ki size, bazı kişilerin, futbolcuların, insanların yokluğunu olmadığı zaman daha iyi anlarsınız. Belhanda da o türü bir oyuncuydu. Şimdi Belhanda olsaydı Galatasaray bütün maçlarını kazanmazdı belki. Ama Galatasaray'ın emin olun saha içindeki futbol aklı, topla olan koordinasyonları, alışverişleri inanın fark ederdi.
Evet. Keşke biraz daha sağlıklı bir karar verilseydi.
Ama Galatasaray'ın şu andaki sorunu Belhanda değil. Galatasaray bu orta saha yapısıyla kırılganın da ötesinde yumuşak, rakibi karşılayamayan, arkadaki stoperleri rahatlatamayan, oyuna futbol aklı koyamayan orta sahasıyla daha fazlasını yapabilmesi istediğiniz oyuncuları değiştirin mümkün değil.
Peki Oğuz abi, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Artık zaten önümüzdeki haftalarda daha detaylı değerlendirmeler yapacağız tabii. Çünkü koca bir sezonda değerlendirmemiz gerekecek tabii yavaş yavaş.
İnşallah.
Çok tekrar ağzına sağlık.
Hepsini yaparız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, Oğuz Altay'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.